Selamünaleyküm arkadaşlar. One Man Squad Rank videosunun 23. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Hadi bakalım. Buraya inen oldu mu lan? Şuraya doğru indik ama. Şu miniyi bir çek. Ver aga, ne varsa ver. Abi vereceğim mi bugün? Alo. Bu ne? Vermedi abi. Silahları vermedi arkadaşlar. Normalde tankım olmasa beklerdim biraz daha. Derken adam var. Ay bir dakika. Gördüm ki seni. Tamam, o gitti. Bu arada baygın oldu arkadaşlar. Demek ki kankileri var. Kankileri nerede acaba? Bir dakika, şurada ben benzini doldurayım. Aa, öne araba getirdi biri. Lan. Lan ne oluyor? Kim sıkıyor? Hayır ya. Karşı sıkıyorsa sıkıntı bu arada. Galiba karşıdan sıkıyorlar arkadaşlar. Aynen. Direkt buradan sıkıyor ya. Vallahi billahi bir sıkıntı arkadaşlar. Aha, arabaya bindi lan. Tamam, arabaya bindi gidiyor, güzel. Benle uğraşmasın ya. Gitsin abi. Gerek yok şu an biriyle uğraşmaya. Gazdayız çünkü. Bak ya, hala sıkıyor ya. Abi sen manyak mısın kardeşim? İşine gitsene ya. Hayır abi ya. Böyle olmaz arkadaşlar ya. Allah'ın psikopatı ya. Siz manyaksınız ki ya. Siz harbi diyorum manyaksınız. Öldük galiba arkadaşlar. Hayır ya. Şuraya bir gireyim mi? Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Önde bir araba var. Galiba gidiyorlar. Lütfen gidin. Aa, bunlar arabayı almış. Lan oğlum buralarda full patlak. Şurada da bir Uaz var. Uaz'ı alıp girmem lazım. Psikopatlar ya. Bu vurduğumun arkadaşı herhalde. Aa, adamlar solda gördüm. Uaz'ları gördüm. Orada bir yerdedir adamlar da. Şöyle iyice sağdan alayım da. Kulübeye geçebiliriz gibi. Şu kulübede bir takılabiliriz bence. Gördüm bir tanesini. Aa, bana bakmıyor. Öldü. Direkt öldü lan. Şu ön evi mi alsam acaba arkadaşlar? Eve geçelim. O adamlar evden mi sıkıyordu acaba, ileriden sıkanlar, yoksa tepede falan mı? Aslında kulübe kötü mü ya? Yok, neyse kafaladım ya burayı. Bir tık kararsız kaldım da. Şurada birini görmedik değil mi? Valla buraya kafalarken bir tık kararsız kaldım da kulübe çok yakın ya. Kulübe problem olur gibi geldi. Ve galiba burası boş ya. Boş gibi arkadaşlar burası. Girelim direkt bence. Oo, yeni safe yakın. Evlerden de çekti. Aha, son iki. Evlerde birini vurdular. Birileri vuruldu daha doğrusu. Gördüm birini. Sağda, tamam. Galiba evler kaldı sadece şu an. İki kişi kaldı çünkü. Aha, geliyorlar arabayla.
Bir tane yedi sadece. İki kişiler. Tamam, bunlar iki arkadaşlar. Okey, bunlar iki. Ve güzel pozisyon aldılar. Nasıl yapacağım <laughs> bilmiyorum ya. Tamam. Bak. Oha, nasıl hasar yedi lan? Birinde mini var. Diğerinde de M4 var. 3 tane yedi. Diğeri de ayağına yedi. Oğlum güzel bir pozisyon alırsam bence bunları alabilirim ya. Çok hatalı oynadılar çünkü arkadaşlar. Arabam nerede lan benim? Arabam burada. Ay, safe'de bir yer alabilir miyim acaba? Bir yer alırsak vururuz. Şu ön tarafa doğru gidersem olur ya bu arada. Bekleyin kardeşler. Sakin olun kardeşler. Abi direkt tekerimi aldı. Wow. Tamam. Burada bir duralım. Biri solda. Diğeri sağ ağaçta. Sen öldün bu arada. Ölmemişsin kanka. Nasıl ölmedin ki? Bekleyin o zaman, şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradan bir bomba sipariş edelim bir sürü. Şöyle bir tane şuna. Sonra sağa geçiyoruz. Ve bunu aradan çıkarıyoruz. Okey. Bir de şöyle bitireyim. 1v1 kalalım. Win ya bu oyun bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence kazandık. Şuraya bir bomba daha atalım. O gitmez herhalde oraya, değil mi? O adam safe'te mi şu an? Ben safe'teyim burada. O hala ağaçta bu arada ya. Bir tane vurdum. Açı vermiyor ya şu an. Alan bir gelsin de o zaman göreceğim bunu. <laughs> Bu arada ilk oyunumuz. İlk oyundan win'i yazdık mı? Bence yazdık. Hala orada mı o ya? Bence oradadır. Yani sağ alta inebilir. Bir şey yapamaz bence şu an arkadaşlar. Yapacak çok iyi bir hamlesi yok gibi. O ne lan? Ha, korktum bir an. Ben şuraya kurayım da yine. Belki cover olur falan. Sanmıyorum bir işe yarayacağını onun ama. Hadi kral. O da mı safe'te ya? O da safe'te bu arada. O yüzden bekliyor zaten. Ay safe çok güzelsin ya. Ben hala safe'teyim arkadaşlar. Ama oynamak zorunda. Güzel lan, bugün safe'ten şanslıyım. Normalde safe'i hiç bana atmazdı. Bu sefer bize attı. Aha solda. Kardeşimi kestiniz mi arkadaşlar? Hehehe. Nuri anla ki. Güzel, 5 kill win. Bakalım kaç puan verecek? 23 puan, güzel. Soldan M16 sıkıyor. Ağaçta mıydı?
Ha gördüm. Oğlum bot değil mi lan bu yoksa arkadaşlar? Bu bot değil ki. Bu bot değil. Vallahi değil. Tamam, bunu indirdik. Okey, devam ki. Hiç arkadaşlarına bakmayacağım. Ben Stranger'a gidiyorum. Oha, ses de vermiyorsun ha bunun arkadaşlar galiba. Evet, sesim gitmiyor şu an bunlara. Uy he. Oğlum nasıl dönüşüyorum? İptal ettim. Bir dakika. Kankiler. Bunlar kaç? 2-3 varlar galiba. Aha birini gördüm orada. Dönüş tekrar. Tamam. Buraya doğru geliyorlar lan. Bir saniye. Aha. Dur dur dur. Sıkıntı bura. Oğlum bu çok garip bir şeymiş ya. Aha burada var. Allah geliyorlar arkadaşlar. Şunu iptal ettim. Lan iptal edemedim dur. Etmiyorum lan iptal. Bekle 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 bekle. Şimdi iptal et. Burada. Bir baygın. Oha! Double headshot attı ya. Ya da benim kaskım mı yoktu? Bilmiyorum. Ama kask GG oldu zaten. Hadi be, ikisini almıştık. Aha. Lan. Gördüm. Hay yere yatınca hiçbir şey gözük. Aa öldü adam. Ulan sıksam vuracakmışım ya. Şaka gibi. Gözümün önünde eridi. Aha şurada biri var arkadaşlar. Gel de seni bir spreyliği vereyim. Geç şurayı da. Hadi be. Ben evlere geçiyorum ya. Ay AMR sıktı. Evlerde araç var ama. Kafaladım. Bir şey diyeyim mi? Bura kötü. Arabam yok oldu. Heh. Lan araba yok oldu sandım. Burada araba var ama adam yok galiba ya. Aa duydum. Baygın. Biri gitti. Bomba geldi. Tamam. Neredesiniz? Gördüm birini. Bekle. Kanka direkt oynasana. Ya hayır ya, sen niye ölmüyorsun? Molotov çekti. Diğer taraftan biri geliyor. Ölsene şuna. Abi. Tamam. Bekle. Burada. Hayır vurdum ama ya. Nasıl ölmedi? Abi vurmuştum ya. <laughs> Ah be. Bir tık acele ettim. Son takımmış. 1v4 kalmışız. Sıkma lan. <laughs> 11 puan. Hoppala çok kişi var. Nereye ineceğiz? Ben öldüm ya bu arada. Öyle hissediyorum arkadaşlar. He, silah da vermedi. Kaç.
Abi AK çektim. Güzel. Bir kill çektim. Ha burada. Kaç! Hayır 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 hayır. Çaldı. Kill çaldı. Ben kuklayım. Ben kuklayım, gelmeyin. Ben bir kuklayım. Ay çok kötü. Çok sıkıntı. Abi şu sağa bir bakacağım. Lan ne alaka, sesi gelmedi ki. Adamın ayak sesi gelmedi. What? Oradan birinin geleceğini mantıksız yani, neyse. Araba geldi lan. Yemin ediyorum araba geldi. Ne alaka? Böyle bir şey yok. Direkt de olduğum binaya kafa attı. Gördüm birini. Allah'ın ghostları ya. Allah'ın ghostları, öl çabuk. Bomba geldi. Düştü. Güzel. Diğeri burada. Yukarıya oynadı. Bekle. Tam direkt çatıda. Yat lan yat. Ghostlayacaksan da. Neyse bir şey demeyeceğim. Yatın aşağı sadece. Deron o sen miydin gerçekten? Hem üyesin hem de ghostluyor musun gerçekten? Yazık kafana ya. Yazık. He aynen denk geldin kanka. Yazık kafana. Oğlum orada adam var lan bu arada. Aha buggy. Bu evler dolu bu arada. Ben orada adam görüyorum arkadaşlar. Bir kafa gözüküp gidiyor ya. Aynen var abi orada adam. Bir de buggy gitti oraya. Okey okey, onu fark etmemiz güzel oldu. Aha bak burada. Kanka yani öyle bir isim koymazsın bu arada ya. Neyse yattı o da aşağıya. Abi orada bir kişi daha var. Oha! Ne yaptım lan? Nasıl bayıldı oğlum o? Saçma sapan bayıldı bu arada. Oy! Ne oluyor lan? Aha burada sarı mumya var. Ne oluyor oğlum ya? Bunlar birini vurdu burada. Allah Allah. Bak bir kişi daha var orada. Headshot'lı. Nereye geldi lan o buggy? Şurada. Aa, diğer tarafa doğru gidiyor. Sıkıntı ya. Ben nereye oynayacağım ki? Önde bunların altına girebiliriz arkadaşlar. Ya da daha uzağa. Şuralara falan. Bence altına girmeyeyim bunların. Buggy bana geliyor. Gel. Öldün ki. Diğer taraftan ölecek şimdi. Bir dakika. Bomba çekti o da. Şunu bir tut. Lan! Lan! Nasıl oraya attı? Yok artık ya. Adam atabileceği en iyi bombayı attı. Ben içeriye atar diye düşünmüştüm. Dördüncü olduk. 18 puan. Aa adam var lan. Sen öldün kanka.
Oğlum manyak mısın sen? Önümdeki motora bindi. Aa, önde buggy alıp da giden biri var arkadaşlar. Evler var mı bilmiyorum. Biz gidelim direkt şeye. Stranger'a. Aa, burada var arkadaşlar bir tane. Bir dakika. Şunu iptal et. Çok güzel. Bu gitti. Aa, araba geliyor. Bir dakika. Bu da gitti. Çok iyi. Ya siz niye çalıyorsunuz ki kilimi? Kilimi çalmaları hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar ya. Tamam, bu gitti. Bir tane daha var orada. Aha, buradalar lan. Oy! Oy! Neler neler. Ne? O kadar mermiye nasıl düşmüyorlar lan? Baygın. Direkt kili çekeceğim. Çekemedim. Diğer adam gelecek büyük ihtimal. Aynen. Duydum. Şurada bir yerde duydum. Bunun içinde mi arkadaşlar? Oğlum bu bunun içinde bence. O kukla var ya, bu o bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yok lan. Geldi. Bir dakika. Burada. Tamam. Okey, bu da gitti. Son bir kaldı burada. Kanka dürbünün M4'ün var mıdır? Çok iyi olur bunlar varsa. Ha, adamı gördüm. Ah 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 ah. Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Ödüm koptu ya bu arada. Geliyor. Diğeri geliyor. Bomba attı. Burada. Ay kaç? MG'si var ya. Yok abi ya. MG var. Sıkıntı. Oo, var dolu. Orası dolu. Oradan giremeyiz. Safe çok kötü ya. Vallahi berbat safe arkadaşlar. Aa, sol var. Rozhok evlerinden bir bakmak istiyorum ya. Şuradan belki girebilirim. Aa, sağdaki ev dolu. Onu gördüm. AVM'si var. Ön evler boş mu acaba? Bir buradan girelim ya. Aynen öyle. Aha, araç geldi. Şuradakinde AVM vardı. Bu ne lan? Adam geldi. Direkt burada. Yapma be. Güzel oynadı ama ya. Adam DBS'i yemedi orada. Ya. Oğlum direkt geldi lan üstüme. 11 puan. Araba. Yemin ederim araba. Bir dakika. Hem de sıka sıka gidiyorlar lan. Oğlum yürüyün gidin lan. Bir dakika.
Müziği kapadım. Bu ne abi burada? Arkadaşlar ne oluyor? Bir de önümde arabanın orada var bir tane. Gördüm onu. Tamam. Bu gitti. Bekle. Ay ne alaka ya? Bu da gitti. Tamam. Oğlum ne alaka cidden? Bir dakika kaçacağım. 2 kill aldık. Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Kaç! Okey. Ölmedik ya, sorun yok. Ay AMR'si var. Solda AMR var abi. Adamı gördüm galiba. Aa şurada durabilirim galiba. Yamaç nasıl? Ne diyorsunuz arkadaş? Oynanırım burada. Gördüler beni ha. Vallahi billahi gördüler beni. Aha buraya koşuyor iki tanesi. Biri de burada. Ya ben fakirliğin gözü kör olsun ya. Bu ne yapıyor? Bunu aldım. Abi. <laughs> Adamların şeyi ya. Ne deniyor ona abi? Vurmuşlar adamı, orada şey var işte. Sallanıyor bak orada. Allah'ım ya Rabbim. Yerimizi belli ettik bir de orada ya. Yok deliye gitmeyeceğim ya. Deliye gidersem şuradan adam yoksa burada yaşarım her türlü. Safe'i bizden çektim. Delikte gidersek arabamız gider ya. AMR var. Aa, bak hala sallanıyor, hala adam sanıyorum şunu ya. Bir bakalım bir daha safe'e. Evler safe'te. Şurası nasıl oluyor? Sağ taraf oluyor, tamam. Oraya gidebilirim. Ölün ya kardeşlerim. Birazcık ölün, azalın lütfen. Aa solda biri. Onu gördüm. Hadi be. Tamam diğeri ağaçta. Onu da gördük. Sakin kral. Kral sakin. Biraz vurdum. Diğeri ağaçtaydı galiba da. Soldalar abi direkt. Lan! Oy prefire attı lan adam, ne alaka? Bunlar arabaya döndü, büyük ihtimal çıkacaklar. 50 saniye var. Bizim de çıkmamız gerekiyor. Şu öne bir gideceğim. Adamın lootuna bakalım. Loot'u çöp ya. Hiçbir şey yok lan adamın. Sis alayım bari. Aga acaba şurada kalabiliyor muyum ya? Şu ön taraf, şurası var ya, bir safe olsaydı. Çok iyi olurdu be. Sağdan şüpheleniyorum biraz ama. Oğlum buradan oynanır lan. Vallahi oynanır arkadaşlar. Bir dakika, ben arkamdan çok şüpheleniyorum. Eğer yok gibi. Yok gibi adam burada. Burası boşsa aynen boş. Tamam buradan oyun... Ay bir dakika. Önde bir araba gördüm. Şu Toros'un orada birileri mi var acaba? Tepe dolu zaten. Tepeden sıkanlar var arkadaşlar. Gördüm bir tanesini şurada. O kardeş Allah beni gördü, beni gördü. Aa! Lan hayır. Yatamıyorum ya.
Abi o ne? Üstüme oynayacaklar galiba. Aa, ölüyorlar. Hasar yedi abi adam. Yes. Diğerini de adamlar aldı. Aslan parçaları be. Şuradaki öldü ya. Onu arkadakiler vurdu. Onlar sayesinde takımı vurdum ya. Onlar olmasa ölmüştük bu arada. <laughs> Net. %100 ölmüştüm. Oy safe ne biçim ya. Şu öne doğru bir ilerleyeyim arabayla. Oraya yatacağım bir tık. 7 kişi kaldı. Tepedekiler orada hala herhalde. Evler safe'te. Yani çok açıkta kalıyoruz. Evlere oynamaktan başka bir şansım yok gibi. Bunlar arabaya atladı. Galiba değil mi? Aynen. Bunlar eve gidiyor arkadaşlar. Tamam, eve gittiler. Şimdi biz nereye... Aa, biz şurada yaşarız lan belki. Şu yok, yaşayamam değil mi? Bilemedim ya. Aha, yiyorlar birbirlerini. Çok güzel haber. Yok aga ya. Çok kötü yer. Safe'te kalamıyorum. Kulübeye doğru oynayacağım. Düştü mü lan o? Aha, bir tane de ben baydım. Oynayacağım oraya ya. Kulübeye doğru kafa arka... Ay, solda var. Abi onu vurup gitseydim keşke. Neyse ben... Allah. Tamam. Bekle. Direkt bomba. İçeride var galiba arkadaşlar. Şunu bir tut. Öl lan. Bum. Yes. Öldü orası. O takım GG. Burada kaldı galiba. Aa, düştü lan. Adam ta buradan pompalayla öldü. Canı çok azmış demek ki. O zaman arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bekle. Tamam. Burada. Yes! 10 kill win. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Günün ikinci win'i. Hem de 10 kill aldık bu sefer. Çok güzel oldu. Bakalım kaç puan alacağız. Çok güzeldi lan oyun. Harbi çok iyiydi. 30 puan. Nice. Evler safe ve adam yok gibi. Aa, araba geldi. Gir lan şuraya. Ay. Çok kalabalık. Üçler galiba. Abi çok korkuyorum şu an. Ya çoklar ya. Çok kalabalıklar ya. Oğlum çok sıkıntı lan. Bombalar geliyor. Bekle bekle bekle. Keşke onu düşürseydim ya. O kamuflajı düşse şu an oyun çok rahattı benim için. Aha aha aha. Hayır. Kaç! Bu bir. Atladı.
Hadi bakayım, yatın aşağı. Oh, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Ay AVM var. Neden AVM çıkıyor ki? Ben şu an almak istiyorum arkadaşlar AVM'yi ya. 8x'i de var. Abi direkt şurada safe'teyiz ha bu arada. Safe zone güzel. Her türlü oynarız bence buradan. Elim ayağım titredi bu arada ha. Vallahi billahi. Hala şu an titriyor hatta. Ön ev dolu büyük ihtimalle. Sağ evler de dolu herhalde. Buradan sıkan yok muydu ya? Sanki buradan sıkan vardı. O evler safe'te. Şurası safe'te. Şuradakiler safe'te değil. Aa gördüm. Güzel. Alican kardeşi baydık. Aa gazda kaldı galiba adam. Onun kili gelebilir. Şurada adamlar var. Lan nasıl? Nasıl yemedin sen? Zıplıyor, bir şeyler yapıyor orada. Arası iyi kalk yapıyor. Bizimkinin kili gelmedi ya. Safe'i şu öne ilerleyeyim ya. Önden daha iyi bakarız bence. Nereye attı safe'i? Evler safe'te. Evlere oynayamam. DBS eşlik 1. Oğlum onun enerji az bu arada. Biri arabayla geldi lan galiba. Ben burayı beğenmedim ya. AMR'li var bir tane. Benim kaç? Hadi be. Jeton olsa yelek çekecektim. Aa birim var lan şurada. Yok lan motor. Ya ben motor hep adam sanıyorum ya. 36 saniye. Ev tarafı boş. Aha orada var bir tane. Oha! Ya hayır ya. Öf, 4 kişilermiş ya. Tam DBS'lik yerdi yalnız var ya. Yemin ederim tam DBS'lik yerdi. Belki DBS olsa alırdık lan. <laughs> Hadi be, 14 puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece 2,5 liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da arkadaşlar başta FIFA olmak üzere değişik değişik oyunlar oynuyoruz. Korku oyunları oynuyoruz. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.